Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün önceki çekilişin sonucunu açıklayacağız. Önceki çekilişin sonucunu açıklamadan önce bu videoda bir çekiliş olacak. Çekiliş skinini ekranda görüyorsunuz. Çekilişe katılmak için yorumlara bir video ile alakalı bir yorum yazmak, artı videoya like atıp kanala abone olmak. Tek yapmanız gerekenler bunlar. Şimdi burada videonun bağlantı adresini kopyalıyorum. Çekiliş yapacağım siteye geldim. Çekiliş yapacağım sitenin adı YouTube Random Comment Picker. Bir sponsorluk veya bir tanıtım değil. Rastgele bir siteye girdim. Burada yapıştırdım. Videomuzun linkini, kopyaladığımız linki finish dedim. Tamam, tamam, tamam. Çek. 90 tane yorum. Kazananı çekiyoruz. Castle Crasher. Katıldım, seviliyorsun. Sen de seviliyorsun aga. Senin yaptığın yorumun altından ben kazandığına dair sana bildireceğim. Oradan bana Steam adını yazacaksın. Ben de sana Steam'den kazandığın itemi göndereceğim. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AYKURİ. Bugün CSGO Case'te tekrardan güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce burada depozit kısmında referans kodu bölümüne gelerek küçük harflerle AYKURİ kodunu girerseniz 1 dolar bonus bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden direkt siteye gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde de dediğim bonusları alacaksınız. Sitenin bize sunmuş olduğu iki tane ücretsiz kasa var. Gelip bu ücretsiz kasayı her gün açmanızı tavsiye ediyorum. Yani ikisini de sınırsız bir şekilde her gün açabiliyorsunuz. Yani size hiçbir zararı olmaz. Gelip bunu açtığınız zaman CZ'yi vursanız, buradan P250'yi vursanız bile sizin yanınıza kar olarak kalır. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Revolver kasası açacağız. Revolver kasasından yaklaşık olarak 530 tane, yani burası 23.000 bakiye inene kadar açacağız. İlk birkaç tanesini her zaman yaptığımız gibi beraber açalım. Sonrasında ben araları hızlandırarak devam ederim. İçerisindekileri de bir gösterseydim. Bir göstereyim onları da. 8.25 verdi. Güzel verdi bu arada. Çok güzel bayonetimiz var. Buradan herhangi bir bıçağı alabiliriz. Hepsini istiyoruz. Çok yüksek fiyatlı skinler yok aralarında. Ama buradan bizim istediğimiz şey bıçak olduğu için hedefimizi bıçak olarak belirleyip açmaya başlayacağız. Başladık hatta. Devam edelim. Burası 3.19. İlk başta 8 küsür dolar verdi. Powerloader. Pahalı bir şey yok. Zaten herhalde genel olarak pahalı bir şey olmayacak. Yani 2.70 bu. 5.90 en azından artıya geçirdi bize.
3.34. Bundan sonra bir tane daha açalım 5'li beraber. Sonra ben araları hızlandırayım. Bir şeyler çıkarsa da oraları yavaşlatırım. Bu da sonuncusu. Geldi mi? Gelmedi herhalde. İlk bıçağımızı kaçırdık. 3.15. O zaman ben hızlandırarak devam ediyorum. Revolver Fade Field Tested 10 dolar. Yani böyle 14 dolar civarı. Ya şu ana kadar da çok fazla altına verdiği olmadı. 3 dolar veriyor. O civarlarda veriyor. Ama ondan sonra 6 dolar da veriyor. O şekilde sanki bizi eksi sokmayacak gibi geliyor. Bıçak çıkaramasak bile kasa. 10.38 güzel. Devam edelim. AK'ye vurduk. 27 dolar. Bu arada güzel. Şu anda 27 dolar büyük ihtimalle çok da fazla altında çıkmadığı için bizi kurtarıyor olabilir. Güzel, devam edelim. Factory bu sefer fabrikadan yeni çıkmışı geldi. 24 dolarlı. Üst üste geliyorlar bu arada sanırım. Artık kurtarıyor değil, artıya geçmeye başladık. Herhalde verdiği en düşüklerinden biri buydu işte 2.69. Yine iyi geri veriyor. Yani bir şey çıkmamasına rağmen 2.69 4.95 kasadan yine güzel geri verdi. Aha! Bu iş burada bitmiştir. İki video ondan önceki bıçak kasası videosunda da en yüksek drop'unu vurmuştuk. Bunda da en yüksek drop'unu vurduk. Ya abi Kaç tane kasa açtık ya? Dünyayı kasa açtık ya. Bayağı bir kasa açtık. Yaklaşık olarak şu anda nereden baksanız 370-380 tane falan açtık. Bir tane vurduk ama yani ne vurduk? 1736 dolar. Bayonet Marble Fade. Senin zaten kasanın en büyük drop bu. Kaç dolar verdik? 370 tane açtık ama kasa zaten 1 dolarlık kasa. Bu da ne oluyor? 370 dolar harcamış olduk. Zaten diğerlerinden de çok fazla bir eksiğe çıkmamıştık. Biz bu videoda yine deli kâra geçtik. Devam edelim bari. Yani buradan sonrasında <laughs> bunu çıkardıktan sonra bir amacımız kalmıyor. Aslında en çıkarabileceğimiz en iyi şeyi çıkardık. Ama yine de denemeye devam edelim. Bir daha çıkmayacak diye bir şey yok. Zaten bir iki tane daha açabiliyoruz. Hızlandırmayı kapatıyorum. Açalım. Bundan sonra herhalde 4 tane daha açıyoruz. Sonra kar zarar durumuna bakarız. Zarar durumu yok da. Biz yine de şeyi hesaba katmadan bir bakarım. Bıçağı hesaba katmadan bıçak harici hepsini satarım. Bakarız onlardan ne kadar kar zararımız var. Bana oradan bile artıya geçecekmişiz gibi geliyor yani. Gelelim. Ben şimdi burada bütün her şeyi satayım. Sadece bıçağı bırakayım. Bakalım bıçak harici kar zarar durumumuz ne? Evet arkadaşlar, sattım geldim. Burada yaklaşık olarak 80 dolar artıya geçmişiz. 80 dolar mı geçtik? Yok, 70 dolar artıdayız. Şey harici, bıçak harici. Bıçakla beraber zaten demeye gerek yok. 1810 dolar artıdayız. Çok güzel bir kasa açılımı oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.